<laughs> Aferin usta Şirin, bu şimdiye kadar yaptığın en şirin şey oldu.
Teşekkür ederim Şirin Baba.
Aa, bebek buna gerçekten bayıldı.
<laughs> Küçük bir şirin olunca dünya harikalarla dolu gibi gelir.
Şirin Baba! Şirin Baba!
Ne oldu İzci Şirin? Bir terslik mi var?
Şirin Nehri'nde bir şeyler oluyor. Balıklar biraz tuhaf hareket ediyor Şirin Baba.
Bu işte derhal ilgilensek iyi olacak.
Son derece haklısın Şirin Baba. Her zaman dediğin gibi.
Gözlüklü sen ve Sakar bebekle ilgilenin.
Ama Şirin Baba.
Yapma gözlüklü, biz şanslı değil miyiz? <laughs> Burada kalacak ve bebekle oynayacağız.
Şans mı? Şans mı? Ne zaman heyecanlı bir şey olsa seninle ben bez değiştirme nöbetine kalıyoruz.
Aa, hadi gözlüklü, bebeğe bakmaktan daha önemli bir şey olamaz.
Eğer Şirin Baba benim olağanüstü yeteneklerimi fark etseydi. Ama hayır. Ben bebekle ilgilenmek zorundayım.
Olamaz. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Sence bu ne olabilir Şirin Baba?
Korkarım bu sihirli bir kirlenme.
Sihirli bir kirlenme mi?
Bunun nereden geldiğini bulmalıyız. İzci sen balıkları, kurbağaları ve diğer susamış orman hayvanlarını suyun güvenli olduğu nehrin üst tarafına götürsen iyi olur.
Hemen Şirin Baba.
Buraya bak Şirin Baba. İşte buradan geliyor.
Oh Şirin Baba, şimdi ne yapacağız?
Usta, senin bir baraj kurmanı istiyorum. Bu gelen şeyi Şirin Nehri'nden uzak tutmaya çalış. Şirin'e ve ben bunun kaynağını bulmaya çalışacağız.
Söylediğini yapılmış bir Şirin Baba.
İşte Şirin'e sanırım sihirli kirlenmenin kaynağını bulduk.
Gargamel'in çamur havuzu.
Evet, başarısız olan deneylerini havuza atıyordur mutlaka.
Ay ne kadar iğrenç.
Saklan, bir gelen var.
Sana söylüyorum Azman, her şey düzelmek zorunda. O kokuşmuş küçük şirinleri yakalamak için her şeyi denedim. Ama her zaman benden kaçmanın bir yolunu buldular işte. Yetti artık. Bu sihirli dev formül beni Şirin köyünü yamyası edecek kadar büyük yapacaktı ama olmadı. Bütün o küçük mavi dilencileri bir defada yok edecektim ama işe yaramadı işte. İşe yaramadı. Sihirli bir küçültme iksiri. Ormanı bir kapı paspası kadar küçültecektim ve şirinler benden saklanacak yer bulamayacaklardı. Ama faydasız. Ah Azman, pis küçük bir şirini elime geçirmek için her şeyimi verirdim şu anda.
Kaç!
Neler oluyor orada? Dur, dur, dur bir dakika dur.
Koş Şirine, koş!
Bu yaptığını beğeniyor musun seni sefil pire torbası seni?
Bu tarafa Şirine.
Şimdi ne olacak Şirin Baba?
Acele laboratuvarıma gideceğiz ve kirlenmeye karşı bir eriyik hazırlayacağız. Gargamel'in sihirli kirlenmesinin yaşayan yaratıklar üzerinde ne etki yapacağını bilemeyiz.
Ah, kendimi berbat hissediyorum. Ah, hem de çok berbat. Ah, ah, ah. O havuzun suyunu yutmak midemi bulandırdı. O hain tüy yumağını elime geçirirsem ben ne yapacağımı biliyorum. Oh, ben çok hastayım. Oh, biraz dinleneyim bari. Oh, oh, oh.
Pi r kare. Yok hayır, bu olamaz. Bunun olması olanaksız.
Aa, <clears throat> Şirin Baba, kirlenmeye karşı eriyik yapmana yardım edebilir miyim?
Hayır, teşekkür ederim gözlüklü.
Ama senin her zaman dediğin gibi Şirin Baba, iki şirin bir şirinden daha iyidir.
Gözlüklü, neden sen ve Sakar Bebekçi'ni ormanda bir yürüyüşe götürmüyorsunuz?
Bana kalırsa Şirin Baba, Sakar bu işi yalnız da yapabilir.
Senin az önce söylediğin gibi gözlüklü, iki şirin bir şirinden daha iyidir.
Aa, evet gözlüklü, bunu az önce kendin söyledin.
Peki Şirin Baba, eğer ben söylediysem doğru olması gerekir.
Bir bakalım şimdi. Evet ama aslında hayır.
Ne oldu? Ah, aptal kedi seni. Ah, kendimi berbat hissediyorum. Geliyorum kuru gürültücü pis kedi. Seninle görülecek bir hesabım var zaten. Bırak şımarmayı şimdi. Çünkü bu bir işe yaramayacak. Senin yüzünden o çamur havuzuna düştüm. O, ay herhalde soğuk aldım. Oh, ne? Ya da başka bir şey. Eyvah, ben küçülüyorum, çekiyorum. Hep senin yüzünden, seni sefil pire yuvasız fare düşmanı seni. Çok iyi, kaç, kaç, kaç sefil korkak, kaç, kaç, kaç. Ah, eyvah, bu imkansız bir şey. Ben bir şirinden daha büyük değilim. Peki ne yapacağız şimdi? Kendimi iyileştirmek için iksirlerime bile ulaşamıyorum Azman. Ve seni okşayamıyorum sevimli küçük kedim benim. <laughs> Ay, dur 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 <laughs> güzel kedim. Dur dur, ayıp yapma, dur. Nankör. Ah!
Bana yardım edecek birini bulmalıyım. Hayır, hayır. Bu duruma bir çözüm getirecek bir tek büyücü var. Bunu hiçbir zaman söyleyeceğimi düşünmemiştim ama Şirin Baba tabii ki. Bana yardım et Şirin Baba! Şirin Baba! Hangi Şirin olursa olsun yardım edin bana, imdat! Nasıl bu kadar aptal olabilirim ki? Mi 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 mi, ne oluyor tüy beyinli budala? Kimyasallarımı daha dikkatli yok etmeliydim. Git git yumurtla geveze gagalı seni. Oh hayır, ne oldu yine? Şimdi artık bir tarla faresi büyüklüğündeyim. Oh imdat! Ah, neyse, neyse burada güvendeyim. Aa!
Evreka! Buldum onu Şirine, onu buldum!
Ah, harikasın Şirin Baba.
Bu kirlenmeye karşı eriğimi derhal Şirin Nehri'ne götürmeliyim. Bu Gargamel'in sihirli kirlenmesine karşı etki oluşturacak.
Ah, işe yaradı bile Şirin Baba.
Evet, nehir artık güvencede.
Aa, şükürler olsun. Artık bütün yaratıklar bu suyu içebilirler.
Balıklarla kurbağalar evlerine dönebilir.
Ah, ne yazık ki Şirine, sen ve ben Gargamel'in oraya gitmeli ve onun çamur havuzunu da temizlemek zorundayız.
Ah, şükürler olsun. O kertenkele gitmiş.
Aa, baksana gözlüklü, biraz dinlenebilir miyiz?
Tabii. Bu ne fark eder ki?
Aa, yapma gözlüklü. Şirin Baba senden yardım istemedi diye üzülmene gerek yok. Benden hiçbir zaman yardım istemez o.
Çok doğru. Şirin Baba'nın her zaman dediği gibi. Gözlüklü, sen Sakar'la beraber bebeğe bak.
<laughs> Evet gözlüklü, biz iyi bir ekip oluşturuyoruz ha.
Ne? Beni yere bırak, fazla büyümüş seni.
Aa, bebek elinde ne var?
Aa, bu Gargamel!
Ay, ona ne olmuş öyle?
Ben çekiyorum küçük mavi gerçek. Sana ne olmuş gibi görünüyorum. Bu korkunç büyüyü bozacak tek kişi var. O da Şirin Baba. Beni ona götür lütfen. Götürmek zorundasın çünkü.
Benim de tam olarak yapmayı düşündüğüm şey buydu işte. Biraz düşünürsen Sakar, Şirin Baba Gargamel'i yakalayan Şirin'in değerini nasıl inkar edebilir ha? Şirin Baba gelene kadar Gargamel bebeğin oyuncak köyünde kalabilir tabii.
Aa, bu iğrenç bir şey.
Ay Şirin Baba, kirlenmeye karşı hazırladığın erik hala harika bir şekilde işe yarıyor.
Evet Şirine. Yalnız umarım hiçbir yaratık o korkunç kirlenmeden etkilenmemiştir.
Şaşılacak bir şey, kesinlikle şaşılacak bir şey.
Ama doğru Şirin Baba, bana yardım etmelisin. Lütfen, sana yalvarıyorum. Sen benim tek umudumsun.
Ama önce Şirin Baba, eminim sen de bir zafer konuşmasının gerekliliğini kabul edeceksin.
Hayır, eğer ben normal olsaydım...
Önce en gerekli şey gözlüklü, öyle mi?
Hayır, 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 hayır. Hayır.
Şaşılacak bir şey.
Ben ne yapacağım şimdi?
Bu senin kendi suçun Gargamel. Tabiat ananın kurallarını dikkate almazsan başına bu gelir işte.
Aa, Şirin Baba, Şirin Baba lütfen. Bunu bir daha asla yapmayacağım. Yalvarırım beni normal büyüklüğüme çevir, ne olur.
Sanırım bu zavallı sefil yaratığa yardım etmeliyiz Şirin Baba.
<laughs>
Ha, peki tamam Gargamel ama ben seni burada köyün içinde normal büyüklüğüne dönüştürecek kadar budala değilim tabii ki.
Evet evet Şirin Baba, bu büyük bir aptallık olur.
Onu tam büyüklükteki Gargamel'in zarar veremeyeceği ormana götüreceğiz.
Sana nasıl yardımcı olabilirim Şirin Baba?
Sen ve Sakar bebekle ilgilenin.
İşte yine aynı şeyi yaptı.
Şirin Baba'nın her zaman söylediği gibi.
Çabuk kapa çeneni Sakar.
Hayır gözlüklü, Şirin Baba bunu asla söylemez. Sen söylersin.
Bu durumda bir Şirin ne yapabilir?
Ben iyice uzaklaşana kadar bekle usta.
Şu işi artık yapabilir miyiz?
Tamam Gargamel. Nefesini tut. Ay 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 amanın amanın onu ezdik galiba.
Ay, ay, ay. Hiçbir şey olmadı. Ben hala aynıyım. Aa, seni beş para etmez büyücü. Sen ne yaptın bana böyle? Senin eriğin hiçbir işe yaramadı. Sen zaten hiçbir işe yaramazdın ya, beş para etmez keçi seni.
Bu işte nazik değil Gargamel.
Olamaz. Eyvah.
Şaşılacak şey.
Bir böcek kadar küçük oldum. Ne yapacağım şimdi?
Korkarım benim kirlenmeye karşı iyiliğimin bile sana bir faydası olmayacak Gargamel.
Aa, Şirin Baba, ben hiçbir zaman iyileşmeyecek miyim?
Gördüğüm kadarıyla her kötü bir şey yaptığında biraz daha küçülüyorsun. Eğer iyi bir şey yaparsan Gargamel, büyüyebilirsin.
İyi bir şey mi? Herhalde şaka yapıyorsun sen, şakacı seni. İyi mi? Ben mi?
Korkarım ki bu tek umudun.
Şirin Baba, Şirin Baba, bir kelebek örümceğin ağına yakalandı. Onu kurtarmalıyız Şirin Baba.
Ha, bir dakika dur izci. Bu benim teorimi denemek için bir şans olabilir Gargamel.
Bu şimdiye kadar duyduğum en saçma şey. İyilik yapmanın ne iyiliği olabilir ki? Kesinlikle saçma bu saçma.
Aa, şu hale bakın, olamaz.
Dikkat et Gargamel, örümcek!
Ha, eyvah eyvah. İmdat, bana yardım edin.
Yardım edin bana. O, ay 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 ay. Ha, sen haklıymışsın Şirin Baba. O kelebeğe yardım etmek beni büyüttü işte. En azından birazcık işte.
Evet Gargamel, dünyada yapacak pek çok iyilik vardır. Bazen yapılacak o kadar çok iyilik var ki bunlara yetişmek çok zordur.
Bana mı söylüyorsun?
Ve şu anda senin de yapabileceğin bir iyilik var. Şu zavallı sincaplara yardım etmemize ne dersin?
Peki tamam. Ay, ay, ay. Bu son fındıktı Şirin Baba.
Aferin sana Gargamel.
En azından 1000 fındık taşıdım ama hala halime bak. Bir santim bile büyümedim.
Sabırlı olmalısın Gargamel. İyiliklerin etkisi bazen biraz zaman alır. Gördün mü Gargamel? Yaptığın iyilikler sihirli iksirinin etkilerini tersine çeviriyor.
Bu doğru ama ne zaman yine normal olacağım?
Bunu söylemek çok zor. İyilik yapmaya devam etmen gerekiyor.
Ama bu imkansız.
Ay Şirin Baba, eğer Gargamel bir süre bizim köyde kalırsa iyilik yapmanın kolay olduğunu hemen anlar.
Bu çok şirin bir fikir Şirine.
Lütfen Garga Şirin biraz hareketsiz durun.
Ne? Garga Şirin mi? O.
Hayatımda hiç bu kadar kemikli diz, bu kadar çarpık bacak görmemiştim. Ve böylesine...
Sen önündeki işle ilgilen şom ağızlı mavi... Mavi, mavi, mavi,
Gargamel.
Mavi mavi yani mavi tini mini hanım tin tin. <laughs> Hiçbir zaman böylesine büyük bir şarkıcı olacağım. Yani ne diyorum yahu ben? <laughs> Kemküm.
Böyle söylemen ne kadar nazik Garga Şirin.
Garga Şirin mi? Yok.
Bundan böyle bütün şirinlerin Gargamel'in iyilik yapmasına yardım etmesini istiyorum.
Yardım ederiz, neden olmasın, ama o iyilik yapmak isteyecek mi? Onun burada olması biraz tehlikeli değil mi Şirin Baba? Söyler misin?
Hayır. Etkisinde olduğu büyü bize herhangi bir zarar vermesini önleyecektir.
Ben bundan nefret ediyorum.
Ben de bundan nefret ediyorum.
Aa, koş becerikli koş.
Boyalarımı taşımama yardım etmen gerçekten büyük bir iyilik Garga Şirin.
Aa, daha fazla küçülmemek için her şeyi yaparım. Ne yapayım? Oh.
Aa, bu olamaz Garga Şirin. Ben boyalarımı bu şekilde karıştırmanı asla istememiştim. Ama bunu söylemem gerekirdi. Gerçekten de çok renkli birisin. <laughs>
Ha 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 ha.
Aa, Gargamel, çiçeklerime su vermen ne büyük bir iyilik. Sonunda sen gerçekten iyi küçük bir şirin olacaksın.
Ben iyi olmak istemiyorum. Beni duyuyor musun? Ben kötü olmak istiyorum. Kötü, kötü, kötü.
Aa, zavallı çiçeklerim. Senin hemen durmanı istiyorum.
İyi olmaya tahammül edemiyorum. Hayır, hayır, hayır. Küçülüyorum, küçülmek istemiyorum.
Tanrım.
Ay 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 ay, ben çiçekleri çok severim. Tekrar su getireceğim tabii. Asla susuz kalmamalarını sağlayacağım. Hatta zararlı otları bile temizleyeceğim.
Oh be, ucuz atlattım.
<laughs> Şirin şapkasıyla gerçekten çok komiksin Gargamel.
Benimle uğraşma küçük mavi budala. Yani demek istedim ki benim demek istediğim bu küçülme durumu beni bunalıma sokuyor yahu.
Ha, gerçekten mi? Al şunu bakalım o zaman. Bu seni neşelendirecektir. <laughs> Bir sürpriz.
Bir armağan mı? Benim için mi?
Evet. Bayılacağından eminim. <laughs>
Vay vay vay. Vay.
Aa.
Seni küçük ahmak. Oh, hayır. Armağan için teşekkür ediyorum. <laughs> Beni gerçekten çok neşelendirdi. <laughs> Buna daha fazla dayanamayacağım. Beni deli etmeyen tek şirin sensin. Bu küçülme büyüsünden kurtulmak için yeterince... Yani bir şey yapmıyorum gibi sanki. Tabii senin için söylemesi kolay. Bir gün nasıl olsa büyüyeceksin. Ama ben korkarım ki hayatımın sonuna kadar şirin büyüklüğünde kalacağım. <laughs>
Yük arabamı onarmama yardım etmen büyük bir iyilik Gargamel.
Evet ama korkarım ki bu bana bir iyiliği olacak kadar iyi değildi.
Sabır Gargamel, Şirin Baba ne yaptığını bilir. Bana bir testere ver, olur mu?
Hah.
Yardım et bana Gargamel.
İyi de ne yapacağım?
Arabayı yüzümden kaldırmaya çalış ve çabuk ol.
Aa, tamam. Oh, ay, ah, oh, ay.
Çok iyi Gargamel, işe yarıyor.
Evet, o kadar iyilik yapıyorum ki bundan dolayı büyüyorum da üstelik. Oh.
Ah tamam, kurtuldum ben. Hey, sen gerçekten büyümüşsün.
Evet büyüyorum. Büyüyorum tabii. <laughs> Yakında normal boyutuma ulaşacağım. <laughs>
Kaç Şirin Baba, kaç!
Yakında gördüğüm her şirini ezecek kadar büyük olacağım.
Oh Tanrım!
<laughs> Oh, ne? Yok, hayır, hayır.
Özür dilerim Gargamel. Sen artık köyde kalamayacak kadar tehlikeli olmaya başladın.
Çok, çok üzgünüm Şirin babacığım. Ve ben ne yapıyorum? Kahretsin, ben de onlar gibi davranmaya başladım.
Senin sihirli kirlenme hastalığının ne olacağı hiç belli olmuyor ki.
Aptal köyünüze kimin ihtiyacı var? Ben ormanda da bu kadar iyilik yapabilirim zaten. İyi de ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım? Benim ben, aptal tüylü surat. Ah, ayağımın altında böcekler esmeyi, çiçeklerin üzerinde zıplamayı, küçük çocuklara bağırmayı çok özledim, çok. Ah, sanırım daha kötü olabilir. Yağmur yağabilir. Oh, oh.
Ah, çok güzel bir gün Şirin Baba.
Evet öyle Terzi. Gerçekten de çok güzel bir gün.
Oh Şirin Baba, artık kirlenme olmadığına göre sence yüzmeye gitmemiz uygun olur mu?
Evet elbette Şirine. Bu harika bir fikir doğrusu.
Bebekten gözünü ayırma Sakar. Ben biraz yüzüp geleceğim.
Tabii gözlüklü. Aa, peki bebek Şirin, sana biraz daha su getireyim. Tembel, bebekten gözünü ayırma.
Ne korkunç bir geceydi. O aptal kedinin yüzünden evime bile giremiyorum. İşe bak. Ha? Bu da ne böyle? Aa, şirinler. Tam ihtiyacım olan şey. Kahvaltı. O çok doğru, unutmuştum. Ben artık şirinleri korkutamam bile ya. Oy. Bu kadar küçük şeyler nasıl olur da bu kadar eğlenebilir? Ama yine de arkadaşlık edebileceğim bir tek onlar kaldı. Başka her şey ya beni yemeye çalışıyor ya da ayağının altında ezmeye. Kedim Azman bile. Nankör.
Azman! Azman!
Oh hayır, küçük şirinceye bunu yapamaz.
Oh, hayır, Azman bebeği yakalayacak.
Dur bakalım pire torbası. Neden kendi büyüklüğünde birine saldırmıyorsun bakayım? <laughs> Bana bakma canım, biraz düşünürsen ben senin büyüklüğünde değilim. Yok, iyileştim ben. Normal büyüklüğüme ulaştım işte. Ah, seni sefil pire torbası seni. Senin derinden bir çift eldiven yapacağım. Ya da paspas yaparım. Ah evet, bir çift çorap olabilir ya da bir bere. Hatta belki de...
Ah, iyi geceler benim küçük şirinlerim.
İyi geceler Şirin Baba.
Köylerinin burada bir yerde olduğundan eminim. Hatırladığıma göre Azman nehirden sola dönüyorsun. Yoksa... Aa, lanet!